Merhaba.
Ateş edelim artık.
Merhaba. İlk T F T videomuz.
İki tane iki tane raid var. <laughs>
Bana Zoya geldi.
Bana da vay geldi.
Bakalım ne atacak. Atacağı şeye göre şekillendireceğim oyunu. Hmm, bir büyücü, iki büyücü geldi.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Vex de geldi.
Ben Çukur'da üç yapacağım gibi gözüküyor ya.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Ben T F T'ye çok hakim değilim bu arada. Bildiğim kadarıyla oynuyorum. Hatam olursa <laughs> affola.
Affola. Peki seni T F T'ye başlatan şey neydi?
Arkadaşlarım oynuyordu. Hatta birkaç kere şey yapmışlardı.
Merak belimizi yakacak.
Hadi gel oyna. Ben de kabul etmemiştim. Çünkü hani tek başıma girdiğimde hoşuma gitmemişti. Anlamamıştım daha doğrusu. Anlayamamıştım oyunu. Bir şu argumentlere bakayım. Bence amblem almalıyız. Alalım dallan budaklanalım. Dallanıp budaklanalım. Hadi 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 hadi.
Ben alacağım. Ben alıyorum.
Hayır alamazsın. Şimdi Trundle var.
Hani?
Bunları satıyoruz.
O otomaton.
Şurayı bir düzeltelim. Hı. Ben Asi yapacağım bu arada. Çünkü Akali geldi. Seti de aldım şu an. Vex'im de var.
Oo.
Büyücüleri öylesine şey yaptım zaten. İlk turdan da bir şey olmaz.
İlerleyen roundlarda açacaksın o zaman.
Asi şu an elimde açık yani. Hı, şeyden bahsediyorduk. <laughs> Oyuna nasıl oynamaya karar verdim. Kendim ilk girdiğimde anlamamıştım. İşte bayağı zorlanmıştım. Ki bu hani öyle tek seferde anlayabileceğiniz bir oyun değil yani. Bayağı detaylı bir oyun olduğu için zor yani.
Ben ben ta ilk sezondan beri oynuyorum şahsen. İlk sezondan değil de üç nokta dörtten beri oynuyorum.
Hı hı.
Ee, hala hakim olamadığım şeyler var. Çok güzel satranç gibi. Aslında ilerledikçe daha da zorlaşıyor. Ama şans faktörü çok olduğu için rastgelelikler de oluyor. Hata yapsam bile bazen eğlenceli şeyler çıkıyor ortaya.
Evet, gargoyle yapalım bir tane şu set beye.
Ama ben seninle oyun oynayan biri olarak oyuna en çok başlamandaki etkinin Arcane'in olduğunu biliyorum.
Kefaret yapalım. Bunu Arcane, evet. Evet aslında doğru. Çok nokta atışı yaptın şu anda. Bana hatırlattın onu.
Söylemeni bekliyordum, unutmuşsun.
Evet. En büyük etken de oydu aslında.
Evet.
Çok sevdiğim bir abim vardı.
O da dedi ki Arcane'i izledin mi hiç dedi. Bir anda sordu. Ben de hayır dedim, o neymiş dedim. Hani Arcane ne dedim. O da bir e, oyunun dizisi dedi. Hangi oyunmuş ya falan oldum. Aslında biliyorum hani T F T'yi, LoL'ü falan hangi oyun olduğunu ama hani şey hani Arcane'in onunla alakalı olduğunu bilmiyorum.
Hmm.
Sonrasında merak ettim, izledim, aşırı hoşuma gitti. Sonra dedim ki hani oyunu da bir deneyeyim ya. Sonra denedim. Zoe'ye bir sojin yapalım. Sonra işte tek başıma oyun oynadım. Anlattım zaten oraları.
Hı.
Sonrasında da arkadaşlarım zaten hadi gel oyna derken öyle başladım yani oyunu. Sonra hani şey sarmaya başladı. Hani anlamaya da başladım. Anlattınız bir de bana bunu.
Evet.
Elinizden geldiğince. Ben şimdi neyi alacağım ya? Ben ne alsam? Kemer mi alsam?
Bana kılıç.
Gözyaşı, gözyaşı alayım ben, gözyaşı.
Bana kılıç.
Lan neredeyim?
Bana kılıç.
<laughs> Kendimi göremedim. O, o kadar kişi geçti ki önümden.
Ya minnak tavuk buraya gel.
Aslında eldiveni alsam da olurdu ya. Mücevherli eldiven yapardım kıza. Zoe'ye. Fark etmedim onu. Neyse önce bunu yapalım da baş melek de iyidir. Bunu da bekleseydi. Aha Illaoi geldi.
Garen geldi.
Ya ben elliyi beklemeden otuzda bırakayım da Illaoi bir girsin.
Boş bir Garen ya.
İrelia de kalsın içeride. Ya bu ne ya? Sabahtan akşama kadar bunu mu atacak bu? İyon kıvılcımını.
Hayat çok sıkıcı.
Vex'i ikiledik zaten. Üçlemeye gerek yok.
Her sistemin bir zayıf noktası vardır.
İlk win.
Biz de onu bulacağız.
Bekçi amblemi verdi. Oha! O amblemi verdi.
Oha çok iyi.
Çok güzel oldu bu. Şimdi bizim kaç asi kaldı? Vex elimizde. Jinx'te şey kaldı. Ezreal.
Geri çekilmeyeceğiz.
Tamam.
Gel sana küçüğünden bir kurşun dökelim.
Win sonrası lose. Bu sinek valesiyle son zamanlarda karşılaşıyoruz.
<laughs>
Aynı kişi mi bilmiyorum ama çok fazla olmaya başladı.
Muhtemelen odur. Muhtemelen odur. Çünkü şu an bulunduğumuz rank aralığı şey değil. Çok kalabalık bir rank aralığı. Çok yüksek bir rankta da oynamıyoruz ama çok kalabalık oyuncusu yok
Bugün ölmeyeceğiz.
aktif olarak.
Vendor işime yaramaz.
Aha, Çukurda üç amblemi yapabiliyorum.
Tamam.
Çok güzel.
Hırs eldivenim var. Şu yumruğu verelim kız çocuğuna.
<laughs>
Hırsız eldivenini de Akali'ye verelim.
Ben demeden öldürürüm.
Bu arada içeri nöbetçi sokmayı düşünüyorum. Ona da amblemi veririz.
Mantıklı. Dört nöbetçi mi olacaksın öyle?
Evet, dört nöbetçi yapmaya çalışacağım. Reli alalım şimdiden. Hatta ben niye burayı fark etmeyip basmamışım.
Güzel.
Şimdilik reli sokarız. Yeni bir yeniden işleyicimiz daha var.
Hmm.
Onda da tava ya da şey gelirse ona basarız.
Ki çok oynuyoruz atar.
Az. Evet, atabilir.
Tamam.
Stark benim işime yaramaz şu anda. Saldırı hızı falan verse de. Yetenek gücü çünkü burası genellikle. O yüzden bakalım. üç zar atarsın, attığın zarların toplamına göre ödüller kazanırsın. Bence bunu rolleyelim. Şifa taşkını. Her üçüncü saldırı fazla. Yok, mal, mal kurtarma. Her türlü mal kurtarma.
Mal kurtarma bu sette yeni eklendi. Bozduğun zaman eşyaları e, şey oluyor. Parçalanıyor eşya. Parça halinde alıyorsun elinde.
Ben oyunu takip edemedim. Vex içeride galiba. Vex satmadım çünkü Vex'i.
Evet. İçerideymiş. Sen bu altı asiymişsin.
Hmm. Evet. İçeri girmiş. Reli sokup şey yapacağım işte. yedi A C olacak. Yer açabilirim şu an.
Onu bir an önce hızlandır.
Büyük ihtimalle açacak yeri şu anda. Evet, açtı. Verelim.
Ne? İki level.
Zoe attı. Satsam mı İrelia'yı? Satalım ya, gelir.
Sisteme hackleyelim.
yüzde on dokuz ihtimal.
Gene ben de.
Gel sana elinden bir kurşun dökelim.
Ben bir Victor olursam var ya, A C ile süper oluyor.
Şu an zaten oyunun en güçlü şey, iki kompozisyonunu biz oynuyoruz. Şimdi sen o ah onu diyecektim. Chonk'un güçlendirmesini de Victor bulup on A S'ye yürürsen çok kuvvetli olabilirsin.
Hmm. Setin sonu geldiği için de eğlence modu geldi. Onu oynuyoruz şu anda. O da Kong.
Oy spatula var.
Ezreal var ve üstünde spatula var. Allah, çok güzel oldu bu.
<laughs> Oha! Şam'da kayısı mı?
<laughs>
Sen bir de Ezreal'sız mı yaptın yedi R C'yi?
Evet.
Oha! sekiz R C'sin şu an.
Bir Jinx kaldı şu anda.
Aa, Nişancı yayın da var.
Evet.
Nişancı yayın da var.
Var ama şey yok hani, onu verebileceğim bir şampiyon yok şu an.
Seni bir an önce elemeliyim.
Bulursam alttan. Jinx'ten önce bulursam iyi olabilir. Vex'i sokarım Jinx gelirse de. Vex'i çıkarırım. Vex'in yerine sokarım.
Tamam, giriş başarılı.
Mecburiyet.
Aha, yayım da vardı. Amblemi yaptım. Bir nöbetçi gelse var ya, dört nöbetçiyim şu an biliyor musun?
Oha.
Nöbetçi atar mı? Bir altmış elli sekiz şurada bakalım. Hmm.
Kan kaybedince ağlama.
Nöbetçi vermiyor. Ezreal'ı sokalım şu Vex'in yerine. Rabadon. Ben eldiveni söküp Rabadon'u veriyorum Zoe'ye.
Uy. Ver, mantıklı gayet.
Eldiveni de Ezreal'a veririm. Şey var çünkü. Kılıcım var. Ebedi kılıç yaparım.
Hmm.
Şampiyon çoğaltıcı da geldi.
Güzel.
Rizikocu'nun bıçağı da var.
Çok iyi.
Raudi'nin alameti de var.
Riziko'nun bıçağını bence Ezreal'da oynar. Randuin'in de nöbetçi şampiyonlarından çıkarsan daha çok verim alırsın.
Bence de. İlo'yu aynen İlo'ya verecektim. Evet. Hatta şey yapabilirim onu ya. İlo'yu doldurmamak adına şey yapabilirim.
Bir şey istersen elde ederim.
Hmm, Diğer nöbetçi kızın adı neydi? Rel. Rel'e verebilirim onu. Bir nöbetçi atsın şuradan.
Olur.
O nöbetçiyi de düşünürüz. Ama Rumble gelirse efsane olacak. sekize falan basmam lazım.
Şu an bir level Singed'le bile dört nöbetçi alırsan çok tanklaşacaksın.
Evet.
Dehşet tanklaşacaksın.
Akali'm kaç benim? iki olmuş mu? Olmamış. Akali'yi alalım.
Savaş çok kanlı.
İleriye da geldi.
Ben temiz çalışırım.
Bir arayalım İlo'yu.
Yaşamak da var, ölmek de.
Eko'yu sokamayız çünkü nöbetçi arıyoruz.
Önemli olan değişim.
İlo'yu ikiledik.
Ya öğrenecekler ya da ölecekler.
kırk sekize düştük. Vex'i satsam mı acaba?
Satılır.
ellinin altında kalsam bir süre aslında şu an. Ama Vex'i sattım ya. Gitsin Vex. Bir de şu an Ezreal'ı ikileyebilirdim. Kaçırdım yine. Yetişemedim.
Yeni olduğun için gayet normal ya.
Bu kadar bilgimle sadece altına kadar çıkabildim bu arada arkadaşlar.
Bıçak kavgasına yumruklarımla geldim.
<laughs>
Bıçaklara üzülüyorum, yalanım yok.
Sadece hangi şampiyona hangi itemi verebilirim bunları biliyorum. Hani daha fazla şey bilmiyorum. Bir de hangi şampiyonun kim olduğunu biliyorum. O da uzun zaman oynadığım için hani uzun zaman dediğim de bir ay falan, bir iki ay.
<laughs> Bence çok hızlı öğrendin gene.
O da o da çok sık değil. Hani çok sık oynamıyorum.
Oha! Sen on level olman gerekiyor sadece.
Sistemi hackleyelim.
Nasıl?
on level için sadece on A C, on level için on on A C için on level olman gerekiyor.
<laughs> Evet.
Nasıl ciddi?
Bir şeyi sevmezsem yok ederim. Bir şeyi istersem elde ederim.
Çok güzel. Leona geldi. Leona'nın gelişi süper oldu. Rally de verdi.
Arkadaşlık ayak bağı.
Bir yer açabiliriz şu an. Leona'yı sokarız. Leona'ya Asi'yi veririz. Pelerini de şeye verelim. Dev katil yapabilirim şu anda. Ezreal'a gayet mantıklı olur. Onları sonra şeye geçebiliriz zaten.
Hı hı.
Şu Rel'i büyütelim. İrelia'ya atalım. Ya onları büyüttüm şu an çünkü çok geri kaldılar. İkincilerini atmadı.
Hı hı.
Büyütemedim onları. O yüzden şampiyon çoğaltıcı bastım aslında. Tek seferde Ezreal'a basmayı da düşündüm.
Ezreal'da da alabilirdin onu A C oynayacaksın ama bu tanklık seni çok uzun süre götürür.
Hı, o yüzden işte hani öne vermek
Bıçak kavuşmak
Canın düşük olduğu için
istedim onları.
onurla gel.
şu an seni iyi götürür.
Bıçaklara üzülüyorum, yalanım yok.
O yüzden öne lazımdı. Biraz daha X P alalım biz buradan. <laughs> Leona'nın dansı. Ay Illaoi'nin dansı.
Hı.
Şaka mı?
Hı.
Illaoi.
O ayin aslında biliyor musun?
Bunu geç zaten ya. Sağlık zenginliktir iki. Yani geç. Hiçbir işe yaramıyor.
Ay, ben bir çukur dövüş çağırması daha.
Sağa da rolleyelim. Solu da rolleyelim. Sağdakini alalım. Loris'i sokayım mı Leona'nın yerine?
Leona daha iyi bu bir tane.
Bence de ya. Loris çok şey çünkü. Şey Loris Fedai'de bile çok pasif kalabiliyor bazen.
Loris he, heh, evet,
Fedai'de bile.
yüksek kostluk bir şampiyon ama levelini yükseltmediğin sürece iki level üç level yapmadığın sürece güçlü değil Leona kadar.
Her sistemin bir zayıf noktası vardır.
Evet.
Biz de onu bulacağız.
Bir de kalkana vuran çok fazla karakter var Yamada şeyde sette.
Bakalım kim ne yapmış burada. Zoe güzel vuruyor. Akali, Ezreal.
Jinx attı ya. <clears throat>
Güzel.
Yok, bunu şu an şey atmıyor ya. Ezreal'ı da görmüyorum. dokuz yaptıktan sonra belki arayabilirim. Hani ona basmaya da bilirim.
Ona basman lazım.
Ama şu an yok ki.
Nasıl yok ki?
Spatulan falan yok. Geldiğin zaman...
Amblemin tamam zaten. Senin amblemin tamam zaten.
Aa, benim ben Vex'i sattığım için ben saymıyorum.
Sen içeride iki şampiyon.
Bak Vex'im yok ve e, Jinx'im yok. Bastığım an direkt şey oluyor.
Evet evet.
on Asi oluyor.
on level olmalısın sen.
Evet, ben unuttum Vex içeride sanıyorum.
on olup on olup Jinx'i öyle aramaya bakmalı.
Sattım ya ben onu. Evet evet kesinlikle. Bu kim? Ne yapıyor bu? Ya bunu, ben bunu botuyla oynuyorum galiba.
Olabilir.
Ama gelmiş izliyor, çok saçma.
Taba basıp da görebilirsin.
Ona basınca başka biri geliyor.
Taba basıp görebilirsin.
Bir şeyi sevmezsem yok ederim.
Lan bunlar iki kişiymiş Allah seni.
Bir şeyi istersem elde
<laughs>
Ben diyorum nereden buldu beni de, hani benim
ederim.
Aha Jinx.
botuyla oynadığım nereden anladı diyor. Aha. Çok zor alırlar.
<laughs> Alırsan oyun biter.
Vex'im yok elimde ama.
Vex'i her türlü bulursun. Aha alıyor.
Gidiyor. Allah kahretmesin.
Oyunu kurtaran hamleyi yaptı adam.
Ben o zaman hemen pelerini alayım ki onu ejder yapayım. Pençesi. Ah lan, bunda da varmış.
Bunu ben aldım.
Video çektiğim için heyecanlandım. Çok odaklanamıyorum.
<laughs>
<laughs> Gözümden kaçıyor. Ha, Ezreal'ın Chris geldi.
Yanıyorsun ama.
Leona geldi.
Ateş almışsın. Oy spatula.
Caitlyn. Lazım mı sana Caitlyn, atayım mı?
<laughs> Değil.
Vex'i de bulduk. Statik Hançer. Statik Hançer'i Ezreal'a falan olur da Vex'i ben sokuyorum zaten, şey oldu şu an. Tamam. Zoe'ye versin kalbi ya. Neyse. Bunu da Vex'e verelim. Bunu da verelim. Zoe'yi üçlemek istiyorum. O yüzden Zoe'yi tutuyorum bu arada. Akali'yi ikiledim bir de. Akali'yi satabilirim. Akali ikiydi.
Bir şeyi sevmezsem yok ederim. Bir şeyi istersem elde ederim.
Wait, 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 wait.
<laughs>
Ta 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 yapalım.
Çok iyi comeback attın.
Evet. <laughs>
Güçlendirmeyi aldıktan sonra kaybetmedin asla. Okul olsun dört nöbetçi ya. Tipe bak.
Vampirlik elim yok ya. Jinx gelseydi çok iyi. O zaman Zoe'ye bir şey arayalım ya da Le Iloi'ye bir şey arayalım biz.
Bak bakalım.
Alev topu. Alev topunu Zoe'ye verelim ya. Paramız vardı, arayabilirdik ama yer basmam, yer açmam lazım. Caitlyn'i satayım. Bir tık arayalım hatta.
Bir tane Gangplank lazım.
Akali'yi ikilememişim oğlum. Ben kimleri ikiledim ki az önce şey basınca?
<laughs>
He, Relle Irelia'yı yaptım galiba. Hı.
Olabilir.
Neyse önemli değil o ya. dokuz A S'yiz.
Abi bu adamın Garen'ini nasıl keseceğim ben? Canına bak.
Sinek velesiyle oynuyorum. Nerede o Garen? Anasının gözü bu ne?
Nasıl ölecek? Herkes dalsın.
Sinek velesi niye
Bıçak kavgasına
Öldü.
geldim şu an?
yumruklarımla geldim. Bıçaklara üzülüyorum, yalanım yok.
What, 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 <laughs> çok komik bu.
<laughs> Watch Watch şarkını daha koyayım.
Hmm, Mel geldi.
Asi amblemiyle içeri girebilir misin? Dört nöbetçiyi bozarsın. Boş ver.
Nöbetçi bozulur. Kızartma tavası ve yeniden işleyicim var ama yayım yok.
Evet. Buradan düşürebilirsin belki, belli.
Bakalım inşallah düşer. Şunları satalım hemen.
Gelecek sefer bana
Oha hep para düştü.
Alalım bunu. Ezreal ikilendi. Yay gelmedi bu arada. Hadi buradan yay ver.
Seri karolledim ya.
Oy! Harika. Harika. Yaptık o sporu.
on asi misin?
Ben açıyorum, ona direkt basıyorum şu anda.
Bas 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 bas.
Zaten başka şeyi yok. Başka şans yok. Bastık ve on A S'yi yaptık şu an. Kalbi de verdik.
Yaşamak da var,
Ah bir daha geldi sonra.
Bunları toplayalım da belki bir şeyler olur.
ölmek de. Önemli olan değil.
on asi olup bana geldi.
on A S'yiz. Bir de A S oynamak istemiyordum.
Bu arada şunu,
Gitti Zoe attı ya.
Bıçak kavgasına yumruklarımla geldim.
Büyücü falan yapmayı düşündüm. Bu sefer de dedim yani A S varken niye onu yapayım?
Bıçaklara
şunu söylemek istiyorum videoya. İlk oyunumuz. Biz az önce kendi aramızda eğleniyorduk. Hadi dedik T F T oynayalım. Videoya çek- İlk oyunda on asi çıldır.
<laughs> Harbiden. Şu an ay ben niye sökücü basarak Vex'i satacaktım zaten. Baş meleği verelim şuna. Şunu sök hemen. Statiği de verelim Mele. Gerisini Jinx'e.
Süper.
Beni ilk sen yendin bu arada.
Evet fark ettim onu.
Kaybetmeden gidiyorum.
Bir şey konuş, başka bir şey konuştuğum için ona şey yapamadım.
Ve yenilmeye başladım senden sonra.
Of, Louis'e bak. Zaten bu oyun birbirimize birbirimize elettiriyor. Ya da işte başka bir şey yaptırmıyor.
<laughs>
Biz hep birbirimize eliyoruz.
Kapışalım mı?
Arayalım. Rumble geldi. Rumble'ı ben sokuyorum direkt. Rell'in yerine soksam daha mantıklı bence şu an bu.
Katılıyorum.
Leon'u çıkarmaktansa. Çok güzel. Rumble'ın ikincisini de buldum. Rumble'ı üçledim. Ay <laughs> Rumble'ı ikiledim şu anda.
<laughs>
Jinx'ten önce geldi ya. Yuh. Şunları da toplasam aslında iyi olacak. Ya bunları da satalım artık hani bir işe yaramaz. Zoe'yi hala üçlemek istiyorum. Bunları da alalım ki Jinx atsın. Rumble'a ne alabilirim buradan? Rumble'a bir şey almak lazım.
Kanka ş- herhangi bir şey koyabilirsin.
Sterak koyacağım Rumble'a. Leona'yı da sattım ve Leona'da Sterak var ya.
Mantıklı. <laughs>
Yapma bebeğim, beni yüzüstü bırakma.
Rumble'a bir eşya daha yaptık mı süper.
Hadi oğlum. Of.
Ne diyorsun? Bir Jinx atarsa şampiyon çantıcı buldum.
Ne yaptı?
Bir Jinx atarsa süper olacak şu an.
Oha. Niko.
<gasps> Şeyi geçtim. Allah kahretmesin, Victor'u geçtim. Ama zaten bu ne lan? Mordek ikiledim. At bunu.
<laughs>
Oh Jinx süper. Rumble. Al Rumble'ları. Ya bunları birinden...
Yaşamak da var, ölmek de.
Ay Jinx. Ya üçleyemem ya.
Önemli olan değişim.
Kesin üçleyemem.
Üçlersin.
Yok bak topluyorum ama hadi bakalım.
Üçlersin, vakit var.
Üçleyecek miyiz?
Ya of, gene geldi. Final boss'u oldu başımıza ya. Ben de bir şeyi üçlemek ve üçlememek arasında.
Lan şunu Rumble'a verseydik. Heh.
Vi. Keşke üçleseymişim ya.
Hala akıllıca davranma şansın var.
Gerçi gene bir şey değişmeyecek.
Evine dön.
<laughs> Ay Jinx atıyor Allah'ım ne olur ya.
<laughs>
Şunu hiç yani hiçbir oyunumda yaşamadım bunu. Üçleyemedim. Bir tane kalmıştı. Onda da adam elendi. Bir taneye yani bir tane Jinx'im kalmıştı. Adam elendi. Üçleyemedim Jinx'i. Şu an üçlemek istiyorum oyun. Hadi oyun. Üç tane Jinx at oyun. Üç Jinx. Üç Jinx oyun. Hadi.
Mordek bir daha. Aha bir Jinx daha geldi. Ver hadi. İki Jinx. İki Jinx.
Bir tane kaldı.
İki Jinx. Oyun. Oyun iki Jinx at. Oyun. Duy beni.
<laughs>
Oyun lütfen.
Oh kazandım.
Lütfen. Üçlemek istiyorum Jinx'i. Ve ilk videomda üçlemedik mi?
<laughs>
Jace alalım. Hayır. Hayır. Şu vampiri yenelim. E, vampir miydi bu? Ne kadim ejderhası lan? Yengeç bu vampiri. Vampiri <laughs> diyorum ben de.
Yampiri yengeç.
E, şurası bug'lı ya. Benim var ya bir tavam daha var. <laughs> Yani
<laughs> Yer açabilirsin kendine.
kavgacı falan yapacağım en son.
Her sistemin bir zayıf noktası vardır.
Oha süper oldu bu.
Biz de onu bulacağız.
Gold mu verdi?
Yedek parça alalım. Çünkü Jinx üçlemek istiyorum. Ve at. At lütfen. Hadi oyun. Mel'i bile geçtim bak oyun lütfen Jinx at hadi daha. <laughs> Hadi daha. Hadi oyun. Ya boş ver Victor'u. Oyun hadi. Oyun. Yapma bana bunu oyun. Oyun. Kursam da bırakıyor ya oyun. Var ya çıldıra bak bunları daha bozmadım yani.
Boz boz. Ben şey yaparım.
Ezreal'a ölüm kılıcı vereyim. Neredesin lan Ezreal? Bir de savunma kıran. Tamam.
Yapma bebeğim, beni yüzüstü bırakma.
Ezreal'ı aldım. Ya hayır ya. Ya her ki... Oha ikimiz kaldık yine şaka mı?
Evet.
Ya bu oyun resmen bizim aramızı bozmak için elinden geleni yapıyor.
<laughs>
Ah be. Çok güzel. Yen beni. Yen beni. Yen beni.
Zorla yeniyorum ona rağmen.
Atmıyor ya. Oyun Jinx atmıyor ya. Ağlayacağım şu an.
Bak bulacaksın rolle. Bulursan satarsın her şeyi. Ah.
Yok. Yok ya. Ya rel soktum artık ya. Rel soktum ya.
<laughs>
Rel soktum ya. At oyun. İki Jinx atacaksın. Yan yana at şunu. Hadi. Hadi yen beni. Eksi, şey otuz üçü yiyormuşum tek seferde.
On asi yapamadık. <laughs> Video başlığı.
Yapma bebeğim, beni yüzüstü bırakma.
Jinx'i üçlemek uğruna on Asi'yi bozduk falan. Aha çok yedim.
<chuckles>
Orada kalacağım. Geldi. Hadi. Hadi bir tane. Hadi bir tane.
Niko gelmedi mi? Çoğaltıcı gelmiş. Çoğaltıcı gelmiş.
Of! Of! Ne diyorsun? Ne diyorsun? Üçledik Jinx'i. Üçledik Jinx'i.
<chuckles> Sat herkesi. Sat herkesi.
Aa! Hiçbir şey vermiyorum kimseye. Şunu verelim şu kıza. Bu da Rabadon olsun.
Ben de işini zorlaştıracak bir kompla geliyorum.
Hadi bu eko sokuyorum.
İşini zorlaştıracak bir kompozisyonla geldim.
Çok zorlanacağım şu an.
<chuckles>
Sarsıntılı bir yolculuk olacak.
Ya şaka gibi tek attı ya.
<laughs>
Jinx'i tek başına da oynatabilirdim ama şey yapmadım.
Yap yap.
Oha nasıl?
Tek başına oynat.
Sen nasıl on can kaldın?
Korkuyor hala. <chuckles>
Sattım herkesi. Yetişemedim.
Seviko üçleyeceğim.
Gel de yakala.
Sevkamı üçleyeceğim.
Ha, ama ben on level olmadığım için bana at.
Benim Jinx'im yeter. Lan eleniyorum. Oha elenmedim.
<laughs>
<laughs> Helal be. Oyunu bir iki aydır ve bu süreçte öğrendiklerim kadarıyla oynuyorum. İlk T F T videom olduğu için de çok heyecanlandım. Bazen gözümden kaçan anlar oldu. Rakipleri gezmeyi unuttum vesaire. Oyunu takip etmekte zorlandım. Birkaç kere on A S yapmıştım ama hiç beş kostluk şampiyon üçleyememiştim. Tam Jinx üçlememe bir tane kala rakibimi elemiştim. Nasip videomaymış. Yeni seti de sabırsızlıkla bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse T F T videosu atmaya devam ederim. Önerilerinizi benimle paylaşırsanız denemekten keyif alırım. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>